Sen yaptın değil mi? Sen yaptın Alpay. İnanamıyorum sana. Alpay, insanların rızıkları, insanların canına bile kastettin. İnanamıyorum sen nasıl bu hale geldin Alpay? Hiç mi vicdanın sızlamadı senin?
Bak artık saçmalamalarından bıktım, tamam mı? Nasıl itham ediyorsun beni ya?
Alpay inkar etme, orayı sen yaktın.
Melek, yani komik olma artık ya. Adamın da dükkanı orada, niye yaksın? Tamam suçluyorsun da biraz mantıklı bir şeylerle suçla bari.
Ne yazıyor burada? Ne diyor burada? Benzin dökerek yakılmış orası. Öyle ocak ateşinden falan değil.
Of. Yani bu benim yaktığımı kanıtlamıyor ama değil mi? Mithat yapmış olabilir mesela. Hani Mahmut'la araları kötü ya. Bayağı. Belli ki intikam almak için yaptı.
Buna iyi bak Alpay. Gerçekler mutlaka ortaya çıkacak. O zaman sana bu konuşmayı hatırlatacağım.
Evet. Ne karıştırıyorsunuz siz yine?
Bu yangın meselesinden dolayı Kenan'la aram bozuldu. Yeğenim burada, sonra anlatırım ben sana, tamam mı?
Sen mi yaptın bana onu söyle.
Hayır tabii ki. Anlatacağım dedim. Benim şimdi gitmem lazım.
Nereye gidiyorsun ya?
Hana gideceğim, bu kamera kayıtlarını orada almam lazım.
Sinsi Kenan. Kenan. Sonun geldi. Hadi bakalım.